Hepinize hoş geldiniz. Bu arkadaşlar Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önümüze geçmeyecek kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi bugünkü Minecraft Survival bölümümüzde iskele yapacağız. Haydi videoya geçelim o zaman. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle ben biraz tahta kazdım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. İyidir. beş iyidir. iki. Şöyle. Ee, bir, iki, üç. Tamam, iyidir. Karar edelim. Tamam, bu kadar yeter herhalde ya. Yeter yeter. Hatta dur. Şu, şuradan bakınca şöyle bir. Tamam, şöyle iyi. Böyle iyidir. Şunları bir şuraya çekelim. Abi hayır. Tamam. Yalnız ben az çit yapmışım biraz sanki. Evet, çit yetmeyecek. Daha bol bol çit yapmamız lazım. Ana. Ne oluyor lan buraya? Ha, şunları alayım, yanına dikeyim ben. Hop, bir ağaç da büyümüş. Hemen o ağacı da keseyim. Bunlar lazım. Lazım oluyor. Şunları şöyle üretelim. Sen niye gelmedin? Ya hayır. Tamam. Şimdi iyi. Kapıyı açalım. Biraz craft table işimiz var şimdi. Bir dakika. Çit nasıl yapılıyordu? Çit şeyle mi yapılıyordu? Bir dakika. Şöyle mi yapılıyordu acaba çit? Şunu hatırlamıyorum. Hayır. Yok lan, çit kapısıymış. Şöyle. Ya heh, şu çiti yapamayı hep unutuyorum ya. Tamam, şunları ben direkt şey yapacağım, çubuk yapacağım. Hmm, şöyle biraz yapalım. Sonra şöyle bol bol lazım bundan. Bayağı lazım. Bir de şu lazım. Yapabildiğimiz kadar yapacağız artık. Hmm. Tamam. Şimdi uyuyabiliyoruz mu? Uyuyamıyoruz. Tamam.
Şöyle hemen çitleri çekelim. Evet. Ya. Heh. Şimdilik. Ee, abi benim üstüme niye şey yok? Odun yok. İlla odun kasmak mı gerek bir daha? <laughs> Yapmayın bunu ya. Şurada hiç odun falan yok mu lan? Odun yok mu lan şurada? Ha, kuş odunu yok. Odun var da kuş odunu yok. Tahtası yok yani. Yanlış söyledim. Tamam. O zaman hemen gidip bir huş tahtası kazalım. Oğlum büyüyün lan siz de. Tamam. Ben şimdi nereden bulacağım huş tahtasını ya? Hmm, şimdilik. At var da bize eğer lazım ya. İnşallah o iskele yaptıktan sonra bir balık avladığımızda bir iskele de çıkar inşallah. İskele ne lan? Eğer çıkar inşallah. Hmm. Heh, şurada bir tane odun var. Ağaç var. Odun değil ağaç var. Huş ağacı. İyi. Heh, şurada bir tane daha ağaç var. İşte bu. Fidan da çıktı. Tamam. Tamam, kusura bakma. Tamam, burası da tamamdır. Şurayı da hemen alalım. Alabildiğim kadar alayım ya. Arım var lan burada. A- arı ne yapıyorsun lan burada? Ay yanlış odun kazıyordum az bakalım. Ne odunu, yanlış ağacı kazıyordum az kaldı. Senin yüzünden bak. Görüyorum hepsi senin yüzünden bunlar. Bana bak, bana bakar mısın? Hepsi senin yüzünden bunlar. Tamam artık bence dönebiliriz ya. otuz tane yeter herhalde. Yeter daha artar bile. Şimdi şuradan gidelim. Yürüsene oğlum. Ha, ev orada. Allah! Ya. Ya bu olmaz ama ya şimdi. Vallahi olmaz. Bu ne ya? Ayıptır ya.
Al şu topraklarda ya. Allah Allah. Sen gel lan. Sen de git. Şu ağacı hemen bir yere dikelim. Ha bak bir ağaç büyümüş orada. Evet. C'ye basacaktım. Yanlış oldu. Hemen iskelemizin oraya gidelim. Şimdi. bir, iki, üç. bir, iki, iki. Şu kadar yeter herhalde. Yeter yeter. Yeter de artar bile. De burayı odun mu yapsam, çit mi yapsam oradan emin değilim. Orayı nasıl yapsam. Ya düzenleriz zaten eğer kötü olursa. Bakalım. Evet, burası odun sanki biraz daha güzel durur. Emin olamadım şu an. Bence böyle yapalım. Bak şimdi. Şey yaparız dur. Niye zıplayamadım ben? Ben niye zıplayamadım oraya? Hı. Burayı da şey yaparız abi. Hı, aynen. Burayı böyle yaparız. Üstünü. Şimdi dur bakalım. Aklımda güzel güzel fikirler var şimdi. Önce bir yapalım da. Önce bir bitsin de şu çitler, çit olayı. Ondan sonra her şeyi yapacağız zaten. Üstüne en sona bırakacağım. Hı, şu çitleri de çekelim. Çitler gelin lan buraya. Tamam, bu çitleri aldık. Çektik. Aldık neden çektik. Ya abi yine mi çitim bitti ya? Ne yapacaktım ben? Şöyle hemen bir on tane. Şundan da bir on tane. on tane. Şunların yarısına da. <laughs> Şöyle hemen. Zaten çok artık ihtiyacımız kalmadı çite. O yüzden çok yapmayacağım. Şey yapacağım abi. Yani artık hiç oldu şeyli tahta ilişkim yok. O yüzden şunlardan biraz yapacağım. Hı, tamam yeter bu kadar ya. Daha yetmez zaten yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi aklımda güzel güzel fikirler var. <clears throat> Şuradan çekelim şunları. Şunu da şuraya çekeceğim. Hı. Şimdi gelelim üst kısma. Çitlerle işimiz bitti.
Evet. Tahtam nerede benim? Şimdi gelelim asıl önemli kısma. Hmm. Şimdi şuraları bir direkt çekeceğim. Ne çit ya? Şey, basamak. Şöyle güzel. Güzel. Gayet iyi. Tamam. Şunları hemen çekelim. Hmm, tamam. Şimdi şöyle bir, şimdi önce bir şu yandan da bir tane daha çekeceğim. Şöyle. Şimdi bakalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, yanlış yere koyduk ama sıkıntı yok. Abi yetmeyecek galiba. Yapma yapma, yanarız, yapma etme. Abi de bunun üstüne bir tane çekeceğim. Oh, işimiz bol. Bu çatı işi biraz fazla sürecek gibi. Uzun sürecek gibi. Hocam bitsene artık ya. Tam yetecek mi, yetmedi. Bak bir tane kaldı, görüyor musun? O da bunun, bak bunun yüzünden hepsi. Tamam, şimdi bunun üstüne bir tane daha çekeceğim. Dur şunu koyalım. Tamam, burası için tam yetti. Yetti de bunun bir de bir üstü daha var. <laughs> Sıkıntı orası. Dur şimdi. Ama güzel oluyor, güzel. Şimdi dur bir önce biraz daha şey yapalım. Bir de o abi, bir de olta yapmam lazım. Benim ağım var değil mi? Var. İki tane. Bir dakika. İki tane iple yapılıyor muydu lan? Bir dakika, şöyle miydi lan yapımı? Abi yapımını unuttum. Bir dakika. Şöyle bir şey miydi bunun yapımı abi? Bir dakika dur, garip. Şu an iyice saçmalayacağım ama. Şöyle bir şey miydi? Şöyle bak şu. Şu muydu? Yok. Ama bunun yapımı nasıldı? Bir de olta yapımını unuttum. Ha, yapabiliyormuş. Oh tamam, rahatladım lan, yapabili-, yapabiliyormuşum. Ben de iyice saçmalamıştım. Tamam, oltayı yaptık. İşte oltamız da var artık. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Yapabildiğimiz kadar yapalım ya. Tamam. Yeter bu kadar. Tamam. <clears throat> Yani bunun üstüne bir tane daha çekeceğim. Daha sonra yeter herhalde diye düşünüyorum. iki, üç, dört. Tamam. Şimdi şunu kıracağım. Peki. Hmm, şöyle gayet güzel olur. Gayet hoş olur, gayet iyi olur, gayet mükemmel olur.
Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam, şuradan da çekelim. <laughs> Yapma bunu ya. Tamam. Bir dakika, bir de şöyle mi yapsam bir de üstüne? Yapalım yapalım. Hazır yapmışken bunu yapalım. Ben niye yaptıysam bunu boş ver boş ver yapmıyoruz abi, boş ver yapmıyoruz. Şimdi uğraşamayacağım bir tane daha şey yapmaya. <laughs> Böyle güzel oldu. Tamam. Gayet hoş değil bence. Bence gayet hoş. Yani daha ne olsun ki yani. Gayet iyidir. Tamam. Evet bitti. <laughs> Bu kadardı. O zaman hemen ilk balığımızı tutalım. Dur önce bir bakalım da dışarıdan. Bu ne ya? Bu niye ya burada? Heh. Bir bakalım şuradan. Vallahi abi şu üstteki çitleri tahtaya çevireceğim gibi duruyor ama. Ama ben video dışına bakacağım, karar vereceğim. Video dışına bir tahtaya çevireceğim. Şimdi şu video dışına uğraşamayacağım. Biraz balık tutalım. Hadi bir eğer. Hadi bir tekte eğer çıkaralım. Hadi tekte eğer. Geliyor mu lan? Hadi be eğer. Haydi be eğer. Hadi. Oo, e, o, hadi. O. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Hadi gel la. Hadi la. La oğlum gelsene hadi la. Hadi ya. Ha geliyor. Bu niye ya? Kase çıktı. Çıka çıka kase şuraya atıyorum ben ya. Doğru, sursuz geldi. Eğer bile çıkmadı. Hadi abi güzel bir şey. Oo, e, o, hadi. Oo, hadi. Haydi abi. Hadi oğlum hadi. Bak şimdi eğer çıkacak. Bak bunu da eğer çıkarıyorum. Hadi. İkili çıkarıyoruz. Hadi. Hadi eğer. Haydi oğlum eğer. Haydi oğlum. E, bizim oltam vardı ama. E, artık iki oldu mu tamam. Yedekte bir oldu tamam. Artık böyle gezeceğim. Artık artık ortada öyle gezeceğim. Tamam. Abi bu ne ya? <laughs> Ya ben zaten bir oltam vardı. Bir tane niye olta çıkıyor? Kasa gitmez sen de. Zaten bir oltam vardı ama ya. Dur biraz da tutacağım. O yeri çıkaracağım. Ya çıkarsa zaten mükemmel olur da. Zaten video dışında ben bayağı, ben bayağı bir şey yaparım. Abi niye kalktı şimdi? Yani niye, harbi niye kalktın ya? Ne güzel yatmıştı orada. Bu kapı niye kapanmamış?
Evet, balıkların olduğu yer tarafta bak, balıkların, bak, balıkların olduğu yerde kesin eğer çıkıyormuş. Bak kesin eğer çıkıyor, bak kesin. Kesin çıkıyor. yüzde doksan dokuz çıkıyor. yüzde bir ihtimal bırakalım da şimdi. Hadi. Hadi geldi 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 geldi, hadi hadi. Gelmiyor oğlum, gelmiyor. Oğlum gelsene. Ha geldi. Hadi. Bana işte somon mu çıktı şimdi? Ben ne yapayım somon, somon balığını? Ben eğer istiyorum kardeşim, bana eğer çıkartın ya. Eğer gelsin bana ya. Allah Allah. Bak şuradan bak. Buradan gel. Ben bence buradan gelecek. İzleyin ve görün. yüzde doksan dokuz ihtimalle çıkacak. Bak, yüzde bir ihtimal gene bırakalım da ne olur ne olmaz. Şöyle bak, şöyle bakacağım. Bak, Musa taktik totem de bu. Totemimiz bu. Tutmadı. Totem tutmadı. Bak totem o zaman buraya doğru yapalım. Olta nerede lan? Heh, heh. Totem bu sefer böyle yapıyorum. Hadi. Yakınlaştırarak bakmak her zaman eğer çıkartır bence. Haydi eğer. Haydi. Ne oldu lan? Haydi oğlum. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Hadi, hadi bak, yüzde, bu sefer yüzde doksan eğer çıkacak. yüzde onluk ev ihtimal bırakalım da. Hadi la. Geliyor. Bak bu sefer eğer geldi. Balık. Abi yakınlaştırarak bakınca balık çıkıyor ya. Tamam, yakınlaştırarak bakma tutmadı. O zaman normal bakıyorsun. Normal. Bu sefer bir şey de demeyeceğim. Bakalım ne olacak. Hadi be. Ha geliyor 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 geliyor. Eğer. Bu ne ya şimdi? Morina. Şşş. Şuradan açacağım bir tane. Oğlum hadi bir eğer çıkacak la. Bir eğer. La bir tane eğer istiyorum. Bir tane eğer ya. Ben bir tane lan. La bir tane lo. La bir eğer istiyorum. Bir tane eğer istiyorum ya. Çok mu ya? Aa geliyor. Bir şey geliyor ama. Hop. E benim demir çizmem vardı ama. Dur, bu sefer şuradan yapacağım. Heh, şuradan. Şurada, şurada tutalım bu sefer. Ha, bu, burası iyidir. Buradan eğer geliyor. İzleyin ve görün.
Haydi. <clears throat> Anam geldi. Ya balık için mi? O da, abi dur şuradan en iyisi bak, en iyisi burası. Hadi bak bu sefer geldi. Geldi geldi geldi, hadi abi, hadi abi geldi. Ha geldi. Morina geldi gene. O zaman şöyle bir koşu koşuya başlayalım o zaman ya. Başlayalım bir koşu atarak bir. Haydi haydi bismillah. Hadi. Evet, iskeleden düştük. Mükemmel bir <laughs> olta mükemmel attık. İskeleden de düştük. Hadi bir eğer gelecek la. Bir tane eğer istiyorum. Bir tane eğer. La bir eğer istiyorum. Eğer gelsin. Eğer eğer. Oğlum eğer gelecek. Eğer eğer. Sen gelme. Dur şuradan açacağım. Dur burada burası yaramadı bize. Bak mesela bak bence buradan yarar bence bu. Dur şurada, şuradan açacağım abi o zaman dur. İskele yaramadıysa ben de şuradan atarım bir tane. Dur. Madem iskele bize yaramadı. O zaman ben de taktiği değiştiriyorum. Taktiği değiştiriyorum. Buradan atıyorum. Ha şuraya şuraya çıkacağım. Şuraya gideceğim, buradan atacağım. Madem iskele bizim işimize yaramadı. Yer, yer konusunda ben de buradan atarım. İzleyimi gör. Hadi bakalım. Abi bir tane eğer istiyorum. Bir tane eğer ya. Bir tane bir tane eğer ya. Çok mu ya? Çıkmazsa artık video bitireceğim yeter. Bir, bu son atışımda çık, çıkar çıkar çıkmazsa bir video bitireceğim. Evet, çıkmadı video burada bitiriyoruz. Artık eğeri ben video dışında yine oltalara ata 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 bir kerelikle çıkaracağım. İnşallah. Neyse. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Şu iskelenin yanında. Şuraya hemen geçelim. Haydi bakalım. Şurada bitirelim videoyu. Evet işte bu kanala bu sırada videoyu çok mutlu oluruz. Olurum. <laughs> Oluruz ne olurum. Hoşçakalın.